Bu süreçte, koronavirüsle mücadele ettiğimiz süreçte alkışı hak eden meslek grubunun başında tabii ki sağlık çalışanları geliyor. Ve sağlık çalışanları malum sadece hastanede değil, evlerde, yani dışarıda da filyasyon çalışması için görevde. Ama onlarla birlikte alkışı hak eden bir grup daha var. Başkent Ankara'daki taksiciler, her gün 100 taksici gönüllü olarak o filyasyon ekiplerini gidecekleri adreslere taşıyorlar.
Tüm Türkiye gibi Ankara'da Kovid-19'la mücadele için tek yürek oldu. Taksiciler gönüllülük esasına göre filyasyon ekiplerini taşıyor. Onlarla birlikte hastadan hastaya koşuyor.
Filyasyon ekipleri evlerde, taksiciler yollarda. Ankara taksicileri her gün 100 araçta Kovid-19 tanısına sahip kişilere temas etmiş vatandaşları filyasyon ekipleriyle buluşturuyor. Hem de gönüllülük esasıyla.
Sabah 8'de başlıyorlar. 3, 4, 5 duruma göre akşam 9'a kadar devam ediyor. Saatte sınır yok. Hiçbir şey talep edilmiyor. Hepimiz gönüllüyüz. Yakıt kendimizden. Şoför arkadaşların yövmiyeleri kendilerinden. Hiçbir yerden maddi talebimiz yok. Bu işe sağlıkçı arkadaşlar gibi biz de gönüllü katılıyoruz.
Her gün plaka sayılarına göre sırayla geliyor taksi şoförleri. Mücadelenin bir parçası olmaktan onur duyduklarını her fırsatta ifade ediyorlar.
Yani devletimiz ne derse biz her zaman için devletimizin yanındayız. Yani bu bir şey hissetmemize gerek yok yani. Bu yani vicdan meselesi.
Yorucu oluyor mu?
Yorucu değil, keyifli.
Asıl vurgulanan mücadelenin tek yürek yapıldığı.
Gönül rahatlığı var. Şu anda ülkemizde bu meseleye memleket davası olarak bakıyoruz. Hastalığın kökü kazınırsa bize de meslek olarak, ekonomik olarak zaten pozitif yönde yansımaları olacak. İşimiz artacak, gücümüz artacak, mutlu olacağız, huzurlu olacağız, sağlıklı olacağız. Bu yönde taksici esnafı zaten her zaman fedakarlık yapmıştır. Her zaman bu konuda ülke, millet esas olduğu zamanlarda hiçbir zaman desteğini esirgememiştir.